Beynimin buradan ne çıktı çıkmak istiyorsunuz? O çıktıyı almak için matematik formülünüz nedir? Gerçekten değişim ne demek? Ben diyorum ki şu anda organik ve saf bir düşünce yapısına ve onunla ilgili saf bir bedene sahip değilsek bence değişmişiz zaten. Çünkü saf bir düşünce yapısına, saf bir eyleme sahip değiliz. Saf bir düşünce ve eylem yapısına sahip olmadığımıza göre bence gerçekten değişim saf halimize geri dönmek olması lazım. Yani eğer bu bahçe kirlendiyse, ortam kirlendiyse ne yaparsın? Bütün kirli şeyleri atarsın. Saf, temiz, kendi haline geri dönmüş olur. Gerçekten değişim bizim şu anda saf ve temiz olmadığımızı fark edip saf halimize geri dönmemizle ilgili bir şey. Peki saf halimize dönmek demek saf olmayanlara karşı bir savaş vermekle mi oluşan bir şeydir? Hayır değildir. Eğer saf olmayanlara karşı savaş verirseniz saflığınız bozulur. Yani temiz bir suyla kirli su birleşirse bir miktar bile olsa ikisi de artık kirlidir yani. O zaman saf ve temiz bir halde kirlendiğini düşündüğün ortam içerisinde saflığını koruyup yaşayabilir misin? O zaman bir şey ortaya çıkıyor ki acaba ben bir birey olaraktan saf ve temiz halimle toplumla ve kolektif yapıyla bozulmadan saflığımı koruyabilir miyim? Yani ben sabah işe gideceğim. Çalışacağım. E, iş dünyasında herkes benim gibi olmak durumunda değil ve benim yapımda da olmak durumunda değil. İnsanlar kinli olabilirler, hırslı olabilirler, düşmanlık yapabilirler, rekabet olabilirler. Yani birçok şey yaşayabilirler. Peki ben bu saflığımı kirlenmeden koruyabilir miyim? Çünkü kritik nokta burası. Yani iki şey buluyorum ki problem ve sorunun ne olduğunu anlıyorum. Problem ve sorunu tamamen temizleyip, temizleyip saflığıma geri dönebilir miyim? Saflığıma döndükten sonra da bu yapı içerisinde bütünlüğünüzle ve saflığınızda kalabilir misiniz? Bütün olay o. Çünkü beyin diyecek ki tamam hocam ben safladım, temizledim ama etrafımdakiler ne olacak? Esas önemli olan nokta saflığınızı o ortam içerisinde koruyup koruyamamanız. Mesela konuşmacı diyor ki iş dünyası niye var? Yani iş dünyası konuşmacı için saflığını koruyabilmek için müthiş bir yer. Test edebildiği bir yer. Yani saldırılara, problemliklere, düşmanlıklara, korku şeylere, kendi içsel dünyasındaki hırslara, bir şeylere karşı saflığını koruyabilir mi acaba? İş dünyası kendimi test ettiğim yer. Hı? Bütün gün şimdi burada otursam zaten ne olacak ki? Yani herkes saf kalabilir yani. Hatta kendisini adam böyle abi o kadar da safım ki ben dünya benden daha güzel insan yok falan diyebilirsin yani. Ama güzel misin değil misin? Nasıl anlayacaksın? Dışarı çıkacaksın. Dışarıdaki bütün etkilerden etkilenmeden temiz ve saf kalabilir misin?
O zaman bir şey anlıyorum ki acaba ben toplumun dışarının kendi dünyasındaki o bozulmuş düşünce yapısını kendi üzerime almadan, kendimin daha önce yaşadığını zannettiğim birçok hafızamda bulunan bir sürü düşünceler, yaşanmışlıklardan etkilenmeden saf ve temiz halimi koruyabilir miyim? Dini anlamda değil ama günahsız haliniz yani. Impeccable. Saf, çocuk halinizi, masum halinizi koruyabilir miyim? Eğer ikisini de anlayabilirsek, saflığın ne olduğunu, masumiyetin ne olduğunu ve oradan nasıl çıkabileceğinizi, özünüze geri nasıl dönebileceğinizi ve aynı zamanda onun ne kadar önemli bir değer olduğunuzu ama insanlarla ilişkide olup hala nasıl bozulmadan kalabileceğimizi fark edebilirsek, işte bu live a life demek, canlı yaşam demek. Yoksa bir dağa çıktım, kapattım kendimi orada falan değil esasında. Ya da bir mabede kapandım, daha çok Hristiyanlarda var, değil mi? Ya da Budistlerde var. Kapattım kendimi de şey yapıyorum değil. Bu ortamın içerisinde ne olacağı çok önemli. Ve bütün esasında eğitimlerimizin ana konusu bu. Eğer buna e, zihnen ve beynen bakarsanız imkansız olduğunu söyleyecek. Çünkü zihin ve beyin yaşadığı eski bilgilerle, kirlenmiş yapısıyla size bir şey söyleyecek. E, ki bence doğru olmayabilir. Eğer herhangi bir şekilde bunun olmayacağını düşünüyorsanız o zaman bence buluşmamızın hiçbir anlamı da yok. Çünkü konuşmacı için dost sohbetinin bir anlamı yok. Yani sohbetin gerçek asli bir şeye dönmüş olması lazım. Starbucks'ta siyaset konuşmanız ya da oturup da kendi işinizle ilgili bir şey konuşmanız arasındaki fark nedir? Mesela aynı şekilde iş yerinde de yapabilirsiniz bunu. İş yerinde oturuyorsunuz mesela dokuz altı bedenen oradasınız. Ondan sonra ama bütün gün işte üç dört saat boyunca lay lay lom muhabbet ettiniz. Ama bedenen orada olduğunuz için kendinizi çalışıyor zannediyorsunuz. Peki bedenen oradasınız. Lay lay lom muhabbet etmediniz, iş hakkında konuştunuz. Acaba çalıştığınız anlamına gelir mi? Mesela şu anda biz burada buluştuk. Beraberce bir sohbet ediyoruz. Acaba bu sohbet gerçek olaraktan gerçek bir çalışma mıdır? Yoksa öylesine güzel bir havada sohbet ederek vakit mi dolduruyoruz?
Yaptığınızın sonucunda kazancınız işle ilgiliyse çalışmadır, değilse değildir.
Keskin, kesinlikle abi.
Bu kadar Exact. Sonuca bak.
Bravo abi. Sonucu etkili olması lazım. Evet, yani benim şimdi e, kim kazanacak siyaseten diye konuşmamın hiçbir sonuca katkısı yok. Okey. O zaman demek ki ben bir şeye karar vermem şu lazım şu anda. E, dedim ki matematik nedir? Matematik bir formüldür. Ama sonuç değildir. Matematik sizi sonuca götürür. Bir, doğru mu arkadaşlar? Bir formül yazarsınız, oradan bir sonuç çıkar. Formül olaraktan e, biz esasında şu anda gerçekten çalışıyor durumdaysak sonucun bir önemi yok bence. Matematik formülünün önemi var.
Yani formülün önemi var. Ne demek esasında o? Çalışmak dediğimiz şey bence o. Yani ben bir formül üzerine çalışıyorsam eğer bir sonuç ortaya çıkacak. Şimdi biz gideceğimiz yolla ilgili bir sonuç koyduk ve bununla ilgili şu anda çalışmaya başlamış olmamız lazım. Yoksa siyaset konuşmamızla şu anki sohbetimiz arasında hiçbir fark olmaz. Ve bir anlamı da olmaz yani. Ve buradan çıktığımız zaman aynı arkadaşlarınızla Starbucks'ta yaptığınız muhabbetten hiçbir farkı olmayan bir muhabbete çıkmış oluruz. Ama şunu diyebilirsiniz. Ya hocam güzel geçti, Allah razı olsun. Peki adam güzel. Hocam bir adam iyi geçmedi diyebiliriz. Ama bir önem ifade etmeyecek. Peki iyi geçip geçmediğini anlayabilmem için sonucu çok net ortaya koydum. Eğer hepiniz için aynıysa. Ben dedim ki buradan gerçek anlamda sorunu anlayıp, sorunu komple ortadan kaldırıp, tam özümüze dönüp ve çıktıktan sonra kirlenmemeniz mümkün mü? Benim gitmek istediğim yol bu. Buna giderken de bir matematik formülüne ihtiyacım var. Ha, bilmiyorum fark ettiniz mi? Yani aynı şeyde miyiz? Ha? Çok ee, evet, E eşittir M C kare yani. Bu kadar basit bir şey. Yani e, demek ki ben o zaman şu anda bizim matematik formülümüz çok net esasında ne yapmak istediğimiz ortada. Ve ben ve siz beraberce bir formül yazacağız şu anda ki o sonuca gidebilelim diye. O zaman bir şey fark ettik ki sonuç hepimiz için buysa o zaman bu çalışmanın bir anlamı vardır. Siz satış işindesiniz, müşteriye gideceksiniz ve amacınız ne? Satış yapmak. Ama onun bir formülü olması lazım. Yani müşteriye yaklaşımdı, ihtiyaçları ortaya çıkarmaktı, geliştirmekti, close etmekti, demoydu, nasıl satacaksak, yani nasıl yapacaksak. Demek ki esasında bir şey var ama bir karar vermiş olmanız lazım. Eğer normal bir şekilde, rutin bir şekilde müşteriye gittiyseniz, ya ben günde beş müşteri ziyareti yaparım derseniz eğer, e yaparsınız. Ama arkadaşlarınızla Starbucks'taki sohbetten bir farkı yoktur. Ama çalıştığınızı zannedersiniz. Ve ne yazık ki iş dünyasının yüzde doksanı böyle çalışıyor şu anda. O yüzden de gerçek anlamda bir başarı ortaya çıkmıyor. Ve biz şu anda bir kere önce onu kırmamız lazım. Ee, o zaman buradan gerçekten bir daha sorun yaşamamak için çıkabilir miyiz? Beynim şu anda buna hayır diyor. Ona rağmen ben bu beynimin hayır diyişini yok edebilir miyim? Beynim diyor ki sen yok etsen ne olur? Üç gün sonra kirlenirsin diyor. Ben ona rağmen bunun kirlenmemesinin yolunu bulabilir miyim beraberce? Bu bence çok önemli bir şey olur hocam. O zaman buna karar verdiysek şimdi hep beraberce ve doğru yerde gidiyorsak, o zaman güzel bir şimdi bir şeyi fark ettik. Bu konuşmadığımızın şu bölümünü özellikle lütfen şirketlerinizde siz de konuşun. Sabahleyin buraya niye geliyorsunuz? Buradan ne çıktı çıkmak istiyorsunuz? O çıktıyı almak için matematik formülünüz nedir?
Bu kadar basit yani. Öyle çok acayip bir e, şeye gerek yok yani. Anlatabiliyor muyum? Sabah işe niye gittin kardeşim? Çıkınca ne almak istiyorsun? Ve matematik formülü nedir bunu yapmak için? Hepsi bu. Ya da bir yerin bir iş yeri kurmak istiyorsunuz kendinize. Tamam, neden kurmak istiyorsunuz? Amacı nedir? O amacın matematik formülü nedir? Ve sen ona göre bir aktiviteye geçtin mi? Ve sonucu ne oldu? Hepsi bu. Eğer sonuç iyi çıkmıyorsa büyük bir ihtimalle matematik formülünde hata vardır. Ya da baştan koymuş olduğun kararla ilgili bir problem vardır. Yani hani bin dolar yatırım yaptıysan eğer, akşam çıktığında bir milyon dolarım olsun diyorsan eğer, bir demek ki bir problem var yani.